136 milyon dolara inşa edilen Gelecek Müzesi'ne geldim. Sıra dışı bir dış cephe mimarisine sahip olan yapının içi de bir o kadar ilginç ve etkileyici. İnanılmayacak gibi ama 7 katlı bu binada sütun yok ve köşe yok. Bu müzede asansörler bile uzay mekiği gibi inşa edilmiş. İlk olarak NASA tarafından onaylanmış uzay istasyonu maketiyle karşılaşıyoruz. Bu maketi incelerken en sevdiğim filmlerden biri Yıldızlar Arası film sahneleri gözümde canlandı. Bu katta birçok uzay sistemlerini deneyimleyebileceğiniz teknolojik alet yer almakta. Kendinizi uzay istasyonunda hissetmeniz için her şey düşünülmüş. Bir sonraki durağımız yağmur ormanları için yola çıkıyoruz. Bu kısım 2400 türün yer aldığı bir sergi. Gerçek dışı bir deneyim gibi. Bazıları günümüze kadar gelebilmiş, bazıları gelememiş. Bu bölüm hem eğlenceli hem öğretici bir deneyim sunuyor. Sağlık katında farklı bitki özlerinin yaydığı kokular sayesinde rahatlama ve stresten arınma sağlanıyor. Sakinleştirici bir ortamda binlerce yıldır uygulanan bu yöntem modern bir dokuyla yeniden yorumlanmış. Müzenin bugün günlerden yarın kısmına iniyoruz. Burada sergilenen teknolojiler hayatımızı kökten değiştirebilecek potansiyele sahip ve birçoğu şu anda kullanılmakta. Müzede farklı görevleri yerine getiren birçok robotla karşılaşıyoruz. Robotla konuşup sorular sorabiliyorsunuz. Gelecek Müzesi ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, yeni içerikler için takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.